Sabah sabah kahvaltı yapmadım. Bakalım acaba Almanya'da 2 euroya kahvaltı için neler neler alabileceğim.
2 euro deyip geçmeyin ha. Bugünün kuruyla hemen hemen 100 lira yapıyor. Kaufland markete geldim. Bir tane sepet alayım.
Acaba ne alsam?
Meyveli yoğurt alsam tanesi 30 sent. Ama canım istemiyor. Meyve alsam muzun kilosu 85 centmiş. Bir tanesi 12 sent.
Muzu kahvaltıdan sonra yiyeceğim. Bana börek falan lazım.
Bir sürü farklı çeşit var.
Bir poşet alayım. Buranın ben sigara böreğini seviyorum.
Tanesi 49 centmiş. Bir tane kruvasan alacağım. O da 49 cent. Şöyle ikisi. Tatlı bir şey de alacağım. Berliner tanesi 29 centmiş.
Bunlar kuru kuru boğazdan geçmez. Bir de içecek alacağım.
Suyun tanesi 15 centmiş.
Depozito olmadan şekerli bir şey alak biz.
Soğuk çay alacağım. Tanesi 35 centmiş. Depozito ile beraber 60 sente geliyor.
Yani istesem içtikten sonra geri getirip 25 sente başka bir şey daha alabilirim.
Bütün aldıklarım burada. Şimdi geri kalanları buradan seçeceğim. Tam 1.99 yapıyor. 2 euromuz burada. 1 sentimiz de kaldı.
Karnımızı doyuralım. Önce börekle kruvasanı yiyeceğim. 10 numara. Kruvasan tadına bakalım. 10 numara, 10 numara. Berliner. Arabayı mahvedeceğim lan. Şuna bak. Tatlı niyetine. Ve son olarak muzumuz. Ulan var ya, çocukken çok fakirdik. Aşırı severdim muzu. Ama maalesef ki alabilecek paramız yoktu. İnşallah canını çekmez. 2 euro ile karnımı doyurdum. Peki siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Acaba 2 euro daha fazla şey alabilir miydim? Onu merak ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum.